Sayın Cumhurbaşkanım, yine bir video ile karşınızdayım. Çünkü bu terör örgütleri benim bütün iletişim kanallarımı engelliyorlar. Bir CİMER resmi yerden mesaj atabiliyorum. O da günde bir kez. Şimdi hala ben şirket devrini alamadım. Bana şirket devri yapılmadı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu geçtiğimiz 2 gün içerisinde yaşadıklarım ve içinde bulunduğum ev ve çevre. Şimdi benim komşularım bu Ekrem Kala, Nüket Doğan tarikat grubuyla işbirliği yapıyor. Ve benim o komşuların çocuklarıyla benim çocuğum oynuyor. Ve ne zaman benim işimle ilgili olumlu bir durum olduğunda benim kapım çalıyor. O çocuklar Efe'yi bahçeye çağırıyorlar. Ondan sonra bir şekilde olay bozuluyor. Şimdi ben oğlumu bahçeye bile gönderme konusunda tedirginim. Anlatabiliyor muyum? Zaten evin içerisinde dinleme aletleri var. Benim her kameralardan izleniyorum terör örgütleri tarafından vesaire. Yani ben 3 yıldır böyle bir hayat yaşıyorum. Ve ben bu videoları çeke çeke bunaldım. Ama bu ülkedeki insanlar bana eziyet etmekten hala bunalmış değiller. Şimdi konu para değil, kesinlikle para değil. Çünkü ben hakkımı paylaştım ve yetmiyor. Ve benim bu otel kazancımdan önce daha 5-6 tane önceki arsalarım var. Bunların hepsini bir kuruş dahi bana verilmeden bunların hepsi yendi. Bu insanların paraya ihtiyaçları yok. Bu insanlar bana ve oğluma bu ülkede 3 yıldır eziyet çektiriyorlar.
Şimdi ben
içinde bulunduğum evde güvende değilim.
Zaten bir
yalnızlaştırma durumu var. Ama zaten benim vaktim yok. Gece gündüz 7/24 uyumadan ben bunların pisliklerini takip ediyorum.
Yapmadığım şey kalmadı.
Ve şu anda dün bu davalıların hepsi bana eziyet etmesine rağmen, hepsi tarikat pislikleriyle çalışmasına rağmen ben yetkili mercinin onayından geçmeleri halinde ben hakkıma dahil edebileceğimi söyledim. Ve onun üzerine de gayet bir paylaşım yapmıştım en başından.
Ondan sonra bunlar ne yaptılar? Gene gittiler tarikatla ve bu paylaşım davalılar ancak davalar arasında tabii ki de örgütler yok. Tabii ki de tarikat yok. Tabii ki de PKK yok. Tabii ki de FETÖ yok. Bunların dışında olanlarla paylaşmak istedim. Eğer yetkili mercilerin onayından geçerse diye. Ve bunlar gittiler gene tarikatla anlaşma yaptılar. Araya başka benim eskiden tanıştırdığım bir insana yine işin içerisine sokarak. Bu insanlar 3 senedir benim bütün çevremi, şu anda olan bana engel olan her insan %99'u benim çevrem. Hepsi benim çevremi kullanarak benim hayatımın içine ettiler ve hala ben bu kadar profesyonelce ve sabırlı bir şekilde bu işi medeni bir şekilde bitirmeye çalışmama rağmen dün gene bu tarikatla işbirliği yaptılar. Bu benim hakkımı paylaştığım insanlar. Ve hala bana engel oluyorlar. Şimdi ben bu insanlar ülkenin sonunu getirecek insanlar. Anlatabiliyor muyum? Şu anda bir Allah korusun bir iç savaş çıksa bu benim davalı grubuna kattığım bütün insanlar bu ülkenin